Bu dert beni adam eder. Gece, gündüz dolaşırım tenhalarda, menhalarda. Benim annem, güzel annem, beni koyver. Sağ yanımda bir sızı var. Sol yanımda yandım aman, altı patlar. Bu dert beni verem eder. Eğri büğrü bakar oldum. Boyun bağı takar oldum. Şaşkın oldum, sakar oldum. İkide bir yüreğimi daha taşa diker oldum. Şunca yıl karanlıkta göz kırpmaktan bıkar oldum. Benim annem, şeker annem, gençlik elden gitti gider. Dama çıktım, damdan düştüm. Kılıç kestim, esrar içtim. Şahin oldum. Keloğlan'ın külahını kaptım kaçtım. Yâre ağlar, güler uçtum. Yarı yolda yorgun düştüm. Benim annem, kadın annem, bu nasıl iş bana deyiver. Gece gündüz düşünürüm tenhalarda, menhalarda. Aman annem, güzel annem, beni koyver. Sağ yanımda bir sızı var, sol yanımda dağlar duman, altı patlar. Bu dert beni adam eder.